Şşt. Şşt. Niye gidiyorum ben ya?
O hayatım sen her seferinde böyle söyleneceksen işimiz var seninle.
Sen bir de beni Serdar'dan çıkma teklifi alamazsam gör.
Çıkma teklifi mi? Kaç yaşındasın? 40 falan mı? Eskiden böyle bir şey vardı değil mi? Çıkma teklifi. Benimle çıkar mısın? Nereye? Ağaca. <laughs> Kötü espri de o yıllarda gülüyorduk bunlara.
O yıllar ne güzeldi be. Şimdi öyle mi? Görüşüyorsun, ediyorsun. Sevgili misin, arkadaş mısın belli değil. Bir türlü adı konulmuyor ilişkinin.
Sayenizde.
Sayemize derken?
Her yüzünüze gülen, size iki güzel laf söyleyen erkeğe kanıp sevgilinizi yapmaya kalkmasınız bunlar çözülecek de.
Ha yine suç bizde yani. Vay be. Siz kandırmayı bıraksanız mesela ha nasıl olur? Sadece seveceğiniz, ilgi göstereceğiniz kadınlara güzel şeyler söyleseniz. Hı?
Çok konuşuyorsun. Umarım doktorla buluştuğunda bu kadar konuşmazsın. Biraz törpülersin.
İşine gelmedi değil mi? Haklıyım çünkü.
Hayatım haklı haksız yok ki bu oyunda. Kazanan ve kaybeden var.
Ay tamam, çok bilmiş. Taksi durağı yok mu burada?
Eve geçiyorum, gel benimle.
Geleceğiz artık. Arabam bu mu?
Evet. Atla bakalım.
Hadi bakalım.
Saçın başın biraz daha alacak, haberin olsun.
Aman dağılmasa şaşardım zaten. Ya bunun kemeri nerede?
Bununki belden. Göstereyim.
Ah bitmez şu kalbimin derdi.
Hazır mısın?
Hazır.
Ya vay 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 vay. Vay yanıyor buralar be. Yanıyor buralar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Özgür Bey'in misafiri benim misafirim. Hoş geldiniz.
Haydar Haydar tanıştırayım Ezgi Hanım. Kendisi Cansu Hanım'ın kuzeni olur. Geçici bir süre onda kalacak. Komşuyuz yani kendisiyle.
Öyle mi? <laughs> Memnun oldum.
Ben de.
Haydar.
Haydar Haydar da apartmanımızın güvenliği.
Yani apartmanın sorumlusu desek daha doğru. Bakın 7/24 her türlü ihtiyaç anında bir telefon kadar yakınızdayım. Yani ekmek biter, taksi lazım olur, musluk bozulur. Böyle sular kesilir, köpük köpük kalırsınız duşta. Konuşacak, dertleşecek birine ihtiyaç duyarsınız.
O kadar olmaz.
Neden ya? İnsanız hepimiz. Ya yalnızlık zor. Bir sese, bir nefese muhtaç oluyor insan bazen ya.
Haydar Haydar. Ver bir yanak, biz seni tutmayalım. Gidelim.
Peki Özgür Bey. Ben bunu diğerlerinin yanına çekiyorum, 6 numaranın yanına.
Sen de. Zararsızdır ya. Çok severim.
Ya sen ne adamsın ya.
Özgür. Özgür. Aman bana ne? Özgür. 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 Gözlerim kapalı. Bakmıyorum. Hiç rahatınızı bozmayın. Sadece 2 saniye bir şey soracağım. Özgür. Serdar. Serdar aradı. 2 saniye bana ayırırsan. Özgür. Özgür.
Yalnızım.
Sen biriyle gelirim belki falan demiştin de.
O seni kıskandırmak için.
Kıskandırmak beni. Niye?
Ezgi. Ezgi. Sana aşık olduğumu anlamamış olamazsın.
Aşık mısın bana? Sen aşka inanmam falan gibi bir şeyler söylemiştin bana.
O seni tanımadan önceydi.
Biliyor musun ben beni öptüğün o anı aklımdan çıkartamıyorum. Sen de o anı düşünüyor musun?
Ben tabii o geceyi tam olarak hatırlayamadığım için.
Ben her saniyesini hatırlıyorum. Kokunu, dudaklarındaki o muhteşem tadı. Her şeyi hatırlıyorum.
Ne kadar gerçek gibiydi. Resmen psikolojimi mahvettin. Daha neler? Ne münasebet ya? Üstüme iyilik sağlık. Ona mı kaldım ben? Yıllarca uğraş dedin. Sonra sakın Ezgi. Bak sakın. Alt tarafı bir rüya. Gerçek gibi algılama sakın. O bay yanlış. Senin hedefin bay doğru. Bay doğru. Yakışıyor mu hiç sana? Ne konuşmuştuk? O kadar uğraştın. Her şey iyi olacak. Hedefler, hayaller. Akıllı kadınsın sen. İşte şimdi daha iyi oldu. Gayet iyi. Her şey yolunda. Efendim?
Yatakta mısın hala?
Evet.
Tabii bütün gece yedin bitirdin değil mi kendini? Acaba hemen arasa mıydım diye. Hadi sabah sabah sinir yapma da gel terastayım bir kahve içelim hem doktoru ararsın.
İyi madem. Geliyorum.
Kahven.
Teşekkür ederim. Günaydın oğlum, günaydın. Yerim seni. Özledin mi beni?
Evet.
Evet, arayıp ne diyorum şimdi?
Muhtemelen bu akşam için program yapmak isteyecektir. Müsait olup olmadığını soracaktır. Müsait değilim diyeceksin.
Yine mi?
Yine dırdır yapmaya başlayacaksan ben içeri giriyorum.
Tabii ya, senin için hava hoş. Her akşam başka kadınla eğlenirken.
Senin de amacın eğlenmek değil, evlenmek olduğunu zannediyordum ben. Sustuğuna göre devam edebilirim. İkinci sorusu da muhtemelen bu hafta içi hangi gün müsait olursun gibi bir şey olacaktır. Sen de bu hafta olabilir, bakacağım falan gibi yuvarlak bir cevap vereceksin. Okey.
Bu hafta olabilir.
Harika. Peki hangi gün müsait olabileceksin?
Gerçekten hiç bilmiyorum.
Peki seni görmek için sabırsızlandığımı söylesem?
Bir durumuma bakayım, tekrar haberleşelim der.
Niye ya?
Aha. Alo, orada mısın?
Evet, buradayım. Ben bir duruma bakayım, haberleşelim.
Nasıl istersen. O zaman... Alo?
Oha, bir veda etseydin ya, böyle patlatana kapattın.
Kapat dedin. Doğaçlama yapınca kızıyorsun.
Hı, aferin.
Ayıp mı oldu şimdi, kaba biri gibi durdum.
Boş ver, daha değerli olursun, kıymetli olursun. Boş ver.
Vay be. Daha kıymetli. Yıllardır hiç doğru davranamamışım. Hiç. Bir tane iş yok, bir tane. Ekmek ustası.
Ne haber?
İyiyim, sen?
İyi. İyi, Allah iyilik versin. Ne o arkadaş bulmasın? Ha, işmiş ya. Beni aramışsın.
Ya evet, sonra geri döndüğünde gördüm ama dönemedim, işim vardı.
Bir şey mi oldu?
Serdar'la karşılaştım gittiğim mekanda. Yani o yüzden seni arayayım dedim. Çünkü doğaçlama yapınca kızıyorsun.
<laughs> Konuştunuz mu peki?
Evet, beni görür görmez yanıma geldi. Randevu vermem için çok ısrar etti.
<laughs> Artık senin nasıl ego yaptıysa.
Niye ego yapmış olsun ya? Belki adam gerçekten benimle görüşmeyi çok istiyor.
Hadi sende Japon balığı hafızası var herhalde. Daha geçen hafta sen ısrar etmemiş miydin yemek yiyelim diye? Sallamamıştı ya seni hani.
Tamam, hatırlatma.
Bir şey diyeceğim. Gün vermedin umarım.
Yok, vermedim. Ama bu sefer de yoğun iş programından ötürü işkolik olduğumu düşündü.
Düşünsün. Sen niye sıkıntı yaptın ki bunu kendine?
Yapmayabilirdim. Eğer bir işim olsaydı.
Doğru, sen kovulmuştun değil mi?
Kovuldum demeyelim ona da. Karşılıklı olarak iş akdimizi feshettik. Sen nereden biliyorsun?
Yani benim senin hakkında bilmediğim pek bir şey kalmadı zaten o oteldeki geceden sonra. Hakikaten sen kafayı bulup nasıl hapsettin beni o gece oraya ya? Cidden hatırlamıyorsun değil mi?
Ya belki bulanık kalsın istiyorum oralar. Niye hatırlatıyorsun sürekli? Unutmak istiyorum, girme oralara.
Zaten o geceden sonra ben niye hala seninle görüşüyorsam o da bir muamma ya.
İşin düştüğü için olabilir mi?
Hadi benim işim 2 günlük. Seninki kaç gün sürecek onu Allah biliyor.
Ne yapalım? Anlaşma anlaşmadır. Sen de bir an önce teklif almamı sağla. Bir an önce kurtul benden.
Onun için uğraşıyorum ben de işte. Bir hedefe bak, bir eldeki malzemeye bak. Yani imkanlar kısıtlı. Adam doktor, sen işsiz.
İyice böyle, iyice yerin dibine sok beni, iyice depresyona gireyim. Senin amacını biliyorum ama ben. Sen böyle beni yıldıracaksın, anlaşmadan vazgeçireceksin. Zor geldi tabii değil mi?
Takılıyorum ya sana sevdiğimden.
Biraz daha takılırsan düğüne yalnız gideceksin.
Tamam be, darlama hemen.
Ya sen de çok üstüme geliyorsun ama. Ya ben 2 günde iş bulmaya çalışıyorum bunda. 2 gün. CV'mi yollamadığım yer kalmadı. Her yere yolladım. Organizatörlük, halkla ilişkiler, pazarlama. Yok.
Ya yeni mekanda çalışabilir aslında ya. Yani ihtiyaç da var. Neden olmasın yani?
Ama var ya, hepsi senin yüzünden. Hepsi. Bana verdiğin taktiklerde bir sıkıntı var senin. Adama böyle senin aklına uyup yoğunum yoğunum demeseydim o da benim işkolik olduğumu düşünmeyecekti.
Aman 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 aman. Yok yok. Yok Allah korusun ya. Tüm gün aynı yerde. Olacak iş değil. Sen yine çemkirmelere başladın. Ben seni hiç, hiç tutmayayım. Sana böyle iyi iş aramalar. Bir şey yapma arkamdan bu sefer. Bu arada hep papatya çayı içiyorsun, farkında mısın? Niye acaba?
Sakinleştiriyor.
Emin misin?
Dengede tutuyor. Hı? Bozuldun mu sen? Ha? Açsana ya, niye açılmıyorsun?
Ne oldu bu kilide ya? Bozuk mu acaba? Hadi ne olur açıl, ne olur. Bak ne olur uykum geldi, ne olur. Hadi lütfen. Lütfen.
Ulan kilide değil sana olmuş bence.
Açıldı.
Gel bakayım.
Arkadaşlarımla yemeğe gittik.
Dur, dur, sakin ol.
Yemeğe gittik. Birazcık eğlendik.
Ha. Biraz oldu, çok belli.
Yeni işimi kutladık.
Ha öyle mi?
Ha, bir dakika ya. Sen niye bu kadar şaşırdın? Ha? <laughs> Ne sanıyordun? Kimse beni işe almaz sanıyordun. Ama yanıldın. Yanıldın. Yanıldın, yanıldın.
Bakalım sana ne kadar tahammül edecekler, göreceğiz onu.
Ha? Sana sadece gülüyorum. Keyfimi kaçıramazsın. Ha, bu arada. Serdar'la Cuma akşamı için randevulaştık. İnşallah bir sakıncası yoktur.
Cumartesi sabahı yola çıkabilecek durumda olduğun sürece sakıncası yok.
Yok. Bunların hiçbiri olmaz. Resmen giyecek hiçbir şeyim yok. Ayakkabılara bak. Sen de çirkinsin. Merhaba.
Alışverişe mi?
Evet.
Bulamadın değil mi doğru düzgün bir şey kendine göre yemek için?
Duvarlar ince değil mi?
Bir şeyden değil hayatım, çok akıllıyım ben. Bir de çözdüm seni, biliyorum yani, bir şeyden değil.
Sen nereye, işe mi?
İnanmazsın ben de alışverişe. Düğün için bir şeyler lazım üzerime, bakacağım.
İyi böyle ya, takılırsın orada.
Benim işim bitti.
Yani beni şaşırtabiliyorsun. Böyle bir özelliğin var. Başarabiliyorsun bunu.
Ne oldu?
Yani bunca kıyafet arasından bu mudur?
Evet. Beğenmedin mi?
Evet. Şunları bir dene bakalım.
Aldım.
Tamam hadi bu okey.
Çok güzel olmadım mı? İtiraf et. Var ya kesin beni görür görmez aşık olacak. Sen gerçekten anlıyorsun bu işten.
Elbisenizin altına ayakkabı ister misiniz?
Evet gayet iyi olur.
Tabii ben birkaç model getireyim. Siz çok zevklisiniz. Bana yardımcı olur musunuz?
Tabii ki seve seve.
Ezgi.
Soner.
Seni çok iyi gördüm.
İyiyim. Nasıl görmeyi bekliyordun?
Bak seni çok üzdüm. Asla böyle bitsin istemezdim.
Bunun için elinden geleni yaptın ama.
Anlıyorum. Bana hala kızgınsın. Çok da haklısın. Sana hak veriyorum.
Bunları konuşmanın artık gerçekten bir anlamı yok. Tebrik ederim bu arada. Evlilik korkunu kısa sürede yenmişsin. Neyse. Hoşça kal. Umarım bir daha karşılaşmayız.
Ezgi. Ya geçen onca güzel günümüzün hatırına en azından arkadaş kalabiliriz değil mi?
Arkadaş,
Hı hı.
istersen nikah şahidin olayım. Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Sen istersin diye söyledim. Ne bağırıyorsun?
Aşkım.
Bir problem mi var aşkım?
Yok. Eski bir arkadaşla ayaküstü konuşuyorduk. Önemsiz.
Neyse. Hoşça kal Ezgi.
Daha iyi misin?
Evet. İyi geldi. Ayrıca mağazada yaptığın şey için de teşekkür ederim. Yani sen olmasaydın çok daha kötü hissederdim.
Yani belki müdahale etmemem gerekirdi ama dayanamadım, bilmiyorum. Kalkalım mı?
Olur. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.